Avustralya'dan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Uber Eats uygulaması ile ilgili tecrübelerimi anlatacağım. Biliyorum çok geç kaldım video çekmek için ama ne demişler, geç olsun da güç olmasın ya da güç olsun da geç olmasın mı bilmiyorum ama siz anladınız. <laughs> Ben dört ya da beş aydan beri, tam tamına dört aydan beri Avustralya'dayım. Hatta beş ay olacak neredeyse. Çok zaman hızlı geçiyor. Nasıl geçiyor anlamıyorum. Hala düzgün iş bulamadım. Uber driver yapıyorum. Bildiğiniz şey gibi bu, düşünün. Türkiye'deki Yemek Sepeti gibi motorla yapılan ya da arabayla yapılıyor mu Türkiye'de bilmiyorum. Unuttum. Ee, burada da bisikletle, motorla ya da arabayla yapabiliyorsunuz. Tamamen sizin tercihiniz. Ben bisikletle yapıyorum. Ee, bisiklet kiraladım burada. Bisikletle yemek dağıtıyorum. Ee, bisiklet kiraladım. Haftalık benim kiraladığım bisiklet altmış beş dolardı. Bunun için bir bond verdim yüz elli dolar. Size parça parça videolar çektim. Parça parça videolar hazırladım. Hepsi farklı zamanlarda. Uber Eats yapmak avantajlı mı değil mi ee, konusunda tartışılır. Ee, zaman zaman çok avantajlı oluyor çünkü bir promosyona sahip oluyorsunuz. Örnek veriyorum, size bir görev veriyor. Uygulama diyor ki saat akşam beşten akşam dokuza kadar bana diyor ki on iki tane sipariş bırak. on iki tane sipariş dağıt. Ben sana bunun karşılığında altmış dolar promosyon vereceğim diyor. Ya baktığınız zaman çok mantıklı oluyor. Ben de bu promosyonlardan yararlandım. Ee, videonun sonunda size göstereceğim haftalık kazancımı, nasıl promosyon aldığımı, e, görevleri falan göre-, görebileceksiniz videonun sonunda. Videoyu izleyelim. Neler yaşamışım, neler yaşamamışım onları görelim. Daha sonrasında merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Ee, çünkü ben neyi merak edip merak etmiyorsunuz ya da neyi biliyorsunuz, neyi bilmiyorsunuz bilmiyorum. Direkt genelleme bir şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bu biraz zor oluyor o yüzden. O şekilde. Hadi izleyin. Evet arkadaşlar, ben başvuru yapmıştım. Şimdi bugün kargo geldi, iki tane paket. İki tane yollamışlar çantayı, anlamadım neden iki tane yolladıklarını. Bunları da işte bisiklete falan takacağım. Başvuru yaptıktan sonra işte dört gün içerisinde, dört iş günü içerisinde bana gelmiş oldu. Yarın ya da öbür gün işte başlarım. Application'a üye olduktan sonra ve eşyalarım geldikten sonra bisiklet kiralamaya gittim arkadaşlar. Haftalık altmış beş dolar yetmiş beş dolar arası gibi değişiklik gösterebiliyor bisikletler. Bisiklet aküsüne göre fiyatlar değişiyor. Bir de mağazadan mağazaya değişiyor. Bir de kapora ödedim ben yüz elli dolar. Ondan sonra bisikleti kiraladım. Buradaki de aküsü şarj ediyorum burada. altı saat idare ediyor benim aküm. on iki saatte doluyor.
Şimdi Uber yapacağım. İlk defa. Burada ekipmanlar var. Şimdi giyeceğim olanlar var. Bu yağmurlu, yağmurluk mu, yelek mi bilmiyorum. Hadi hazırlanalım bakalım. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Çok korkuyorum.
Tamam. Tamam arkadaşlar, ben gidiyorum. Kaskımı takayım, siz de görün. <laughs> Allah'ım, ben bu hallere düşecek insan mıydım Allah'ım? Kendi ayağımı sıktım Allah'ım. Allah'ım ağlayacağım şimdi Allah'ım.
Arkadaşlar uygulamayı açıyoruz. Uygulama açtıktan sonra bize fotoğraf filan istiyor. Bazı şeyleri onaylaman gerekiyor. Kaskını taktın mı vesaire filan diye. Yukarıdan bildirim geliyor. Bu siparişi götürmek ister misin diyerekten. Sen de onaylıyorsun. Daha sonra navigasyonu açıyorsun. Restorana gidiyorsun. Restorandan paketi alıyorsun vesaire.
Restoranta geldim şimdi, bekliyorum burada. Ee, bir beş dakikaya hazır olacakmış. Götüreceğim yerde bir beş dakika uzaklıkta. Ee, her bir siparişe beş dolar veriyor ama evet arkadaşlar, siparişimi aldım. Şimdi çantamı yerleştirip hemen çıkacağım. Çantam. Halle. Ama arkadaşlar Sydney'in bir ucuna geldim bisikletle. Saat gece şu an burada on bir. Ben de hala çalışıyorum. Ya bir oğlum bir sipariş verdi. Ay git git bitmiyor. Yarım saatte anca restoranta gittim. Yarım saatte müşterinin evine gittim. yirmi dolar verdi bana bir siparişe ama çok uzundu. Götüm acıyor. Şimdi bisikletle trene bindim, eve geçeceğim. Yani bisikletle eve gitmek istemedim. kırk dakika sürecekti. Zor geldi, hemen trene bindim. Başıma da geldi bugün. Bugün yani o kadar sipariş aldım üst üste. Yanlışlıkla bir tane siparişi teslim etmeden teslim ettim tıklamışım. Yani şu an <laughs> sipariş bende. Kadın beni aradı. Asla İngilizce zaten anlamıyorum. Birazcık anlıyorum. Siparişim nerede? Siparişim nerede? Diyorum ki bir yanlışlık olmuş. Siparişiniz bende. Hani lokasyonunuzu göremiyorum. Söyleyin bana diyorum ya da yazın diyorum. Yapamam diyor. Söylediğimi çünkü ben anlamıyorum. Yaz diyorum, yazamam diyor. Üstünde de hani şimdi siparişim kalmadı ya. Üstten de bildirim geliyor. Bana yine paket atıyor şey. Uber. Paket atınca ben de para kazanmak için onları kabul ettim. Kadını da salladım. <laughs> Kadın bana sövdü sövdü sövdü. Sonra ben de diğer paketleri atmaya devam ettim. Vallahi ne oldu bilmiyorum. En son diğer paketleri bitirdikten sonra support'a yazmak istedim. Aramak istedim. Aradım. Açmadılar telefonumu. Sonra geçmiş siparişlerime baktım. Dedim ki bu kadının yanlışlıkla siparişini onayladım gözüküyor diye tıkladım. Bir bok da olmadı açıkçası.
Bilmiyorum. Hayda. Çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Sıçtık. Ben şeyde şurada gişeler var. Binerken gişeye bilet basmadım, akbil basmadım. Konudan konuya atlamam peki. Akbil basmadım. Şimdi buradan nasıl çık? Aa dur, kapı açıkmış galiba. Evet. Burada geceleri genellikle kapılar açık oluyor. Bak yine açık. Görünüyor mu? Bak şuradan. Şuradan geçeceğim. Çünkü öyle yapmıştım. Zaten çok fazla değil gerçi. iki dolar, üç dolar falan alıyor da. Neyse, bedava üç dolar cebimde kaldı. Arkadaşlar spa yemek burada. Yani desteğe falan ulaşamadım. Göstereceğim. Ha. Yemek burada. Allah, eve gideceğim, afiyetle yiyeceğim. Ne sipariş etmiş bilmiyorum. Bay bay.
Arkadaşlar burada eve geldim, paketi açıyorum. Şaşırıyorum ne çıktıklarına. İlk defa görüyorum çünkü böyle yemekleri. Ee, tabii burada Sydney'e yeni geldiğim zamanlar bunlar. Bu video. Bu ne diye bakıyorum, şaka gibi. Ama bu bir Çin yemeğiymiş. Sonradan öğrendim. Ne yediğimi de hatırlamıyorum gerçi şu an. Neyse, ondan sonra işte bu Çin, Japon mu Çin yemeği mi ne? Japon yemeği büyük ihtimalle. Joystick de kullanamıyorum arkadaşlar ama şimdi kendimi geliştirdim, kullanmayı öğrendim yani burada. Afiyetle yiyorum. Afiyet olsun bana. Ee, arkadaşlar ben o yemeği yedim. Daha sonrasında ertesi gün bana bir mail geldi. Bir daha böyle bir şey yaşanırsa seni uzaklaştırırız. Bir daha e, para kazanamazsın, uygulamayı kullanamazsın diye. Siz siz olun, dikkat edin. Tabii ki de yanlışlıklar oluyor. Buna Uber e, çok normal karşılıyor. Sadece sürekli yapıldığı takdirde siz suistimal etmiş oluyorsunuz. E, bundan dolayı da sizi direkt uzaklaştırıyorlar, banlıyorlar. Siz siz olun, dikkat edin dediğim gibi. Uygulamayı nasıl kullanıyorum, nasıl promosyonları öğreniyorum, nasıl haftalık para kazanıyorum, onları size ekran görüntüsü aldım, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar uygulama tam ekran görüntüsü almama izin vermiyor. Alabildiğim kadar anlatacağım. Burada promosyonlarımı kontrol ediyorum. Bu haftalık hangi promosyonlarım var, neler yapmam gerekiyor, görevleri buradan görebiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan haftalık kazancımı görebiliyorum. Haftalık kazanç bu, aylık değil arkadaşlar. Bu zamana kadar kazandığım paralar bu şekilde. Bir sürü detay var dediğim gibi. Lütfen bana yorumları yorumlardan sorun. Ben size tekrardan bir açıklama yazarım ya da tekrardan bir video çekerim. Bu şekilde. Kanalıma abone olduğunuz için, beni destekleyip videolarımı beğendiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Muah, muah.